Özgür Haber kanalından herkese merhabalar, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız, bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Macron'dan Karabağ zaferine ilişkin skandal açıklama, Türkiye'yi suçladı. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron pazar günü yaptığı açıklamada, Bakü'yü Ermenistan sınırlarını tehdit etmekte suçlayarak, Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'daki Azerbaycan topraklarının tam kontrolünü ele geçirme saldırısının ardından Fransa'nın Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü yakından izlediğini söyledi, Fransa şu anda Ermenistan'ın toprak bütünlüğü konusunda çok dikkatli. Çünkü tehlikede olan şey bu Rusya'nın artık Bakü'nün suç ortağı olduğunu, Azerbaycan'ın müttefiki Türkiye'nin ise her zaman Azerbaycan'ın eylemlerinin destekçisi olduğunu ekledi. Ermenistan, mevcut çatışmada Erivan'a somut bir destek göstermeyen geleneksel müttefiki Rusya'dan açıkça uzaklaştı. Macron, Azerbaycan yetkililerinin artık engelsiz olduğunu ve Ermenistan sınırını tehdit ettiğini söyledi. Kıymetli takipçilerimiz bir haberimizin daha sonuna geldik bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.